Yara neynim, sızıldar yara neynim, Allaha bel bağladım, vefasız yara neynim.
Yara gevlim, qablayıb yara gevlim, hə döndüm, hə aldatdı, bəs aldan yara gevlim.
Gözler yaştan dolmasın, sürmeleri solmasın, igit ol bir güzel sev, başka yarı olmasın.
Ğəm yaxamı salmadı, kef qapımı çalmadı. Bir zamanda yaşırıq, doğru seven qalmadı.
Çok saydım baha seni, istemem daha seni, ettiği işe karşı verdim Allah'a seni.
Yalan qurdu bin yandan, getdi vazgeçti məndən. Ettikləri zulümü çıxardı Allah səndən.
Gitti ateş koydu yar, kalbime daş koydu yar, ne sildi ne okşadı, gözlerim yaş koydu yar.
Yedi ürəgin başın, söndür gevül ataşın. Heç ürəgi uyanmadı, axıtdı gözüm yaşın.